Üzücü görüntüler. Sonrasında da Sezen orada.
Türkiye Basketbol Ligi'ndeki temsilcimiz Bodrum Basketbol deplasmanda Mersin Basketbol'u yetmiş iki yetmiş üç yendi. Maç sonrası oyuncular arasında kavga çıktı. Bodrum Basketbol'dan bir oyuncu yaralandı. Mersin Edip Burhan Spor Salonu'ndaki karşılaşmaya hızlı başlayan temsilcimiz Bodrum Basketbol, hücumda bulduğu sayılarla skor avantajını eline geçirdi. Mersin Basketbol'un savunmadaki çabasına rağmen ilk yarıyı Bodrum Basket otuz iki otuz altı önde kapattı. İkinci yarıda taraftar desteğini arkasına alan Mersin temsilcisi farkı kapatmak için yoğun bir çaba sarf etti. Karşılıklı basketlerle devam eden final periyodunda skor üstünlüğü defalarca el değiştirdi. Zorlu mücadeleyi temsilcimiz Bodrum Basketbol yetmiş iki yetmiş üç kazandı. Karşılaşma sonrası iki takım oyuncuları arasında kavga çıktı. Güvenlik güçleri ve iki ekibin teknik heyetleri kavgaya müdahale ederek oyuncuları yatıştırdı. Kavga sırasında kaşı açılan Bodrum Basketbol oyuncusu Eydina Topçu sahadaki ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı.
Çok üzücü görüntüler. Sonrasında da Sezen orada. Simge de orada. Oo, oo, olaylar çok büyümüş. Olaylar maalesef çok büyümüş. Çok büyümüş. Ne yazık ki çok büyümüş. Çok üzücü.